Şimdi bir izleyicimiz sordu, tıp fakültesine denklik verilmemiş mi, doğru mu anladım diye, diplomasına denklik verilmemiş mi diye sorar Seher Hanım.
Teşekkür ederim o izleyicimize. Aslında çok önemli bir konuyu, çok büyük bir problemi de açıklamak için bana bir fırsat tanıdı. İngiltere'ye gittiğinizde isterseniz Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden mezun olun. Ben İstanbul Tıp Fakültesinden mezun oldum ve iyi bir dereceyle mezun oldum. İngiltere sizin diplomanızı tanımıyor. Öncelikle diyor ki geleceksin, çok üst düzeyde bir İngilizce bilgisine sahip olacaksın. Çok ağır sınavlardan, çok üst düzey İngilizce bilmenizi gerektiren sınavlardan geçmeniz gerekiyor. Ardından tıbbi sınavlar var, yazılı ve sözlü sınavlar. Bütün bunlar bittikten sonra bu kez sizin kendi ülkenizde mesleki hayatınız boyunca yaptığınız bütün işlemleri sorguluyor. Ne yaptınız, etik mi davrandınız, ne işlemler yaptınız? İşte bu aşamada ben bütün sınavları verdikten sonra Sağlık Bakanlığı'ndan bir zamanlar beraber çalıştığım arkadaşlarımdan belgelerimi istedim ve ne yazık ki bana belgelerimi vermediler. Utanç vericidir. Ve ben döndüm İngiliz hükümetine, dedim ki benim arkadaşlarım vermiyor bana belgeleri. Benim Türkiye'den ne yazık ki size getirebilecek belgem yok. Ve onlar da dediler ki üzülmeyin, siz doktor olduğunuzu kanıtladınız, sınavları geçtiniz, Türkiye utansın dediler. Ve bir doktorun İngiltere'ye maliyeti 300 bin pound'tur ve siz bize bedava geldiniz dediler. Utanç vericidir bu. Türkiye için utanç vericidir. Şimdi geri dönüp bakıyorum. Bugün Irak'tan gelenler var, Suriye'den gelenler var. Hiçbir sınava girmiyorlar. Ne dil sınavı, ne medikal sınav. Ellerinde ne olduğu belli olmayan bir diplomayla gelip bu ülkede hizmet vermeye çalışıyorlar.
Evet.
Bunların sağlık sektörüne getirdiği külfeti, malpraktisleri, yaptıkları hataları sizin ölçme şansınız yok. Böyle bir şey olabilir mi? Irak'tan, Suriye'den yüzlerce doktor gelmiş, yarısı kaçak çalışıyor. Ben hastanedeki arkadaşlarımla konuşuyorum. Birçok özel hastanede, bakın sizin vasıtanızla bir kez daha duyuruyorum. Geçen tweet olarak attım bunu. Lütfen bunu duyurun. Birçok özel hastanede şu anda yasa dışı ve kaçak bir şekilde yabancı doktorlar çalışıyor. Ve bunlar işgal ettiği için bu ülkenin medikal sistemini, sağlık sistemini benim pırıl pırıl doktorlarım, bu ülkede yaşamaktan usanan, korkan, geleceğinden kaygı duyan doktorlarım Avrupa kapısında. Sadece geçen yıl Türkiye'den yurt dışına çalışmak için giden doktor sayısı Çapa, Cerrahpaşa ve Hacettepe'nin mezun ettiği doktorların sayısından daha fazla.
Bu bir vahim dram değil midir? Bu bir korkunç bir tablo değil midir?
Çok, çok büyük. Korkunç gerçekten öyle.
Bu itibarla bizim doktorlarımız her türlü zorluğa göğüs gererek, yurt dışında inanılmaz sınavlara girerek, büyük başarılara imza atarak kariyerlerini sürdürüyorlar. Ve ne yazık ki benim ülkem, güzel ülkem, canım ülkem kapılarını sonuna kadar açmış, neydi belirsiz, hangi okuldan mezun olduğu belirsiz, mesleki kapasitesi ve kabiliyeti var mı yok mu belli olmayan insanlara kendi canını, kendi toplumunu teslim ediyor. İnanılır gibi bir şey değil.